Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Hercai dizisinden başarılı oyuncumuz Ebru Şahin ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Başarısıyla göz önünde bulunan Ebru Şahin'den yepyeni görüntüler, yeni kareler geldi. Ebru Şahin'in yeni görüntülerini video haline getirerek kanalımda sizler için paylaşıyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.